Evet, şimdi size MÜHLEN Spider S800 çemberleme makinesinin nasıl çalıştığını ve tanıtımını yapalım kısaca. Öncelikle söylemem gereken, tamamen dijital ekrana sahip bu. Isının mühürleme süresi ayarlayabiliyorsunuz. F'e bastığınız zaman buradan F2, F1 var. Mesela biz F2'ye bakalım. Burada bize mühürleme süresini gösteriyor. Buradan 5 saniyeye kadar bunu çıkartabiliyoruz. Görüyorsunuz burada. Yukarı ok tuşuna basarak 5 saniyeye kadar çıkartabiliyorum bunu. F2'ye bastığımız zaman da, F2 geldiği zaman da bu sefer de, pardon, F1 geldiği zaman da bu sefer de gerginlik şeyini ayarlayabiliyoruz. Gerginlik türünü Newton cinsinden 900 ile 3200 Newton arasında 10 kademe olarak farklı farklı bunu ayarlayabiliyorum. Mesela bu da ne işe yarar? Bu sıktığı zaman koliyi çok mu sıksın ya da biraz daha az mı sıksın? Bunu ayarlamak içindir bu. Tekrar gösterelim burada. Bu koli olduğu için ben bunu biraz daha hangi kademeye alayım? 1, 2, 3, 4. 4. kademe 3 veya 4'e alıyorum bunu. Buna bastığınız zaman koli sıkma motorunu çalıştırır. Buna basarsanız araya kelepçeyi koyuyorsunuz, kemeri koyuyorsunuz. Buna bastığınız zaman da mühürleme işlemini yapıyor. Kaynaklama işlemini. Burada önemli olan, şurada aynı zamanda bataryası var bunun. 4 amperlik. Butonuna basarak bunu geri çıkartıyorsunuz. Bana ters kaldığı için şöyle göstereyim size. Butonuna basarak bataryayı çıkartabiliyorsunuz. Anlık olarak burada da 3 kademeli olarak ne kadar batarya doluluk oranını gösteriyor size. Tekrar takalım. Şarj standı var. Şarj standına koyarak bataryayı kayıt yapıyorsunuz. Burada da aynı zamanda online anlık olarak yine doluluk oranını gösteriyor. Şuna dikkat etmemiz lazım. Şurada mavi ışık var. Burada kaynaklama işlemi bittiği zaman bu yanıp sönüyor. Size kaynaklama işlemi bittiğini söylüyor. Kaynaklama işlemi füzyonla çalıştığı için biraz sesli çalışıyor. Normal ısısaldan farklı olarak. Bir sesini dinleyelim önce.
Evet, 5 saniye çalıştı. Durdu. Biz 5 saniye ayarlamışız onu uzun kaynaklamaya. Bunun süresini neye göre belirleyeceksiniz? Burada üst üste koyduğunuz zaman aşırı yapışma olur. Böyle eritir, burayı kesecek seviyeye gelirse anlayın ki fazla yapmışsınız süresini. Bunu biraz kısarsınız. 4'e 3'e düşürürsünüz. Ama çok kıstığınız zaman da bakarsınız bunun altında iyi yapışmamış. Bu sefer de yükseltirsiniz. Onu deneyerek bulabilirsiniz. Evet. <clears throat> İnce veya kalın PP veya PET malzemesinde yapılan kayışları makinemiz germekte ve mühürlemekte. Şimdi size ayarlarını tekrar göstereyim burada. Burada F butonuna bastığımız zaman F2 veya F1 yazıyor. F1 germe kuvvetini ayarlıyorsunuz burada. 1'den 10'a kadar kademesi var. Bu da 900 Newton'da 3200 Newton'a kadar ayar sağlıyor. F2'ye geldiğimiz zaman füzyon motorunun kaç saniye boyunca basılı kalacağını gösteriyor. Bu da 1 saniye ile 5 saniye arası. Garanti olsun 5 saniye yapayım derseniz bu sefer kayışı zarar veriyor. İçinde şey yapıyor. Kolay kopmasını sağlıyor veya buralarının füzyonlar olduğu için buraları kalkıyor. Makinenin içine yapışabiliyor. İçine değil, füzyon ağzına yapışabiliyor. Bunları buradan almak zorunda kalıyorsunuz. O yüzden hani 5'te değil de daha çok 3'te 3 saniye ideal bunlar için, normal koliler için ya normal kayışlar için. Farklı kayışlarda deneyip o şekilde bulabilirsiniz. Yani ne az yapışacak ne de kayışı deforme edecek şekilde deneyerek bulabilirsiniz. Ama bu tarz kayışlar için genelde 3 saniye yeterli bunun için. Şimdi beraber bir tane kemer atalım. Bu kemeri buradan geçiriyorsunuz. Ters oldu. Kemerin uzun tarafı bize bakacak şekilde olacak şurası. Çünkü germeyi makinemiz kemerin germesini üst taraftaki makarayı çevirerek bunu bize doğru çekerek geriyor. Ters bağlarsanız germez, gevşetir. O yüzden kısa taraf altta, uzun tarafsa üstte kalacak şekilde kemeri koyuyoruz buraya. Şu altta kalması lazım. Bunu biraz daha bol bırakmamız lazım. Yani şuraya kadar pay alması lazım ki üstteki girdi az önce, alttaki girmedi. Tekrar kaldırıyorum.
Şöyle. Tamam, şimdi tamamdır. Şimdi germe işlemini yapıyorum. Germe işlemini bununla her ne kadar ayar yaptıysam da ben buna yavaş yavaş basarak çok sıkmadan kendi manuel olarak sürekli buna basılı tutmam. Hafif hafif basarak germe kuvvetini ayarlarım. Kolyeyi yırtmayacak şekilde ve de bol bırakmayacak şekilde geldiği zaman bırakıyorum bu butonu. Bu sefer de kaynatma butonunu, füzyon motorunu çalıştırmak için bunu aşağıya doğru bastırıyorum. Biraz gürültülü çalışıyor bu. Kaynatma işlemi bittikten sonra bunu manuel olarak elden de kesebilirim. Daha sonra makasla veya bunu fazla kısmı yukarı doğru kaldırarak şurada bıçak var. Sürttürerek buraya bu şekilde de kesebilirim. Sonra kelepçeyi açmak için bunu yukarı kaldırıyorum. Bu şekilde bir uygulama gerçekleşiyor bize. Sapasağlam bir kaynatma işlemi. Az önce daha kalın malzemeden bir kaynatma işlemi göstermiştim, çemberleme işlemi. Şimdi daha ince bir malzeme. Bu daha serttir. Onun için bunun füzyon süresini ben uzatmak istiyorum. Burada F tuşuna basıyorum. F2 geliyor. F2'ye basarak füzyon süresini 4 saniye deneyelim. Hatta 4,5 saniye. Çünkü bunu daha sert olduğu için kaynama süresinin daha yukarıda olacağını düşünüyorum. Bir deneyelim bu şekilde. Yine kısa taraf altta olacak şekilde, uzun taraf bana bakacak şekilde ters bağladım. Tekrar değiştirelim. Tamam. Uzun taraf bana bakıyor. Kısa taraf altta. Bu şekilde üst üste koyuyorum bakın. Çünkü motor bunu, sarma motor bu tarafa doğru gerdirecek. O yüzden bu şekilde koyuyorum üst üste. Tekrar kelepçeye basıyorum. Yatağı açılıyor. Oraya sıkıştırıyorum. Bırakıyorum sonra kelepçeyi. Sarma işlemi, gerdirme işlemini yapıyorum. Tamam, çok fazla da gerdirmiyorum. Şimdi tekrar füzyon motorunu çalıştırmak için mandaları sola bastırıyorum. İşlem bitiyor zaten. Bunu füzyon motorunu kaldırmadan şuradan kesim işlemini de yapabilirim. Bu biraz daha zor kesiliyor. Veya falçatayla da bunu kesebilirim daha sonra çıktıktan sonra makasla. Bunu kaldırıyorum buradan.
Çıkartıyorum. Bakın. Mühürleme işlemini mükemmel bir şekilde yaptı. Bunda dağıtma yapmadı. Neymiş? İnce kemerler için 4,5-5 saniye uygunken daha kalın ve yumuşak kemerler için 3 saniye daha uygun. Bu şekilde yaptı. Şimdi mandalımdan kayışını keselim falçatayla. Bu sert olduğu için burada kayış kesmesi zor oldu. Dışarı çıktığım zaman makasla veya falçatayla fazla gelen kısmını kesiyorum. Bu aynı zamanda kolileri çemberleyebileceği gibi diğer eşyaları da birbirine çemberler. Mesela ne olur? Borular olur, misal ya da bavul olur. Uçağa bineceksiniz veya herhangi bir şey. Ebatını küçültmek istediğiniz veya sıkı durdurmasını istediğiniz bir şeyleri bu ürünle kolayca çemberleyebilirsiniz.